Çalışanlar modülündeki kullanıcılar sekmesi altından panele giriş yapacak kullanıcıların bilgilerini doldurarak yeni kullanıcılar ekleyebilirsiniz. Buradaki ekle butonuna basarak kullanıcı adını girip, soyadını girip, mail adresini girip, burada mail adresi önemli. Buradaki bilgiler mail adresine gönderilmektedir. Telefon numarası bilgisi ve parola bilgisi ile kullanıcınızı oluşturabilirsiniz. Burada kullanıcı tipini değiştirebilir ama root kullanıcısı yapamazsınız. Sistem üzerinde root kullanıcısı bir tanedir. Burada kullanıcıyı bir departmana bağlayıp ve bu departman dışında başka yetkilere sahip olmasını sağlayabilirsiniz. Burada sistem otomatik olarak departman seçildiğinde kullanıcıya departmandaki bir sonraki boş dahiliyi atamaktadır. Artık bu kullanıcıya yüz üç numaralı dahiliyi tuşlayarak ulaşabilirsiniz. Bilgiler kaydedildi. Parolası belirtmiş olduğumuz mail adresine gönderilmiş bulunmakta ve kullanıcımız burada oluşmuştur. Daha sonrasında bir problem oluşması durumunda veyahut da kullanıcı bilgileri değişmesi durumunda kullanıcı adına tıklayarak gerekli aksiyonları alabiliriz.